Evet arkadaşlar, yeni bir programımıza hoş geldiniz. Ben yine her zamanki Top ten'de bir numara olan D J'niz Hakan Cer ve Cer D J olarak yeniden programda hoş geldiniz. Bugünkü programımız bomba gibi haberlerle yanınızdayım. Bomba gibi haberler. Bugünkü programımız gene capcanlı, her zamanki gibi kıpır kıpır heyecanlı bir program. Ee, bugünkü programı tamamen kendime ayırdım. Ee, her zaman başkalarının şarkılarını dinlemek için uğraşıyoruz, çaba sarf ediyoruz ama e, madem ki yetenekliyim, madem ki başarılıyım, madem ki bir numarayım tişörtümde gördüğünüz üzere bu bir numarada aslında bir numaradan çok daha üstün olduğum için, yani bir buçuk numarayım ben aslında. Ee, diğer ters açıdan baktığınız zaman da, yani diğer bir açıyla baktığınız zaman da on beş numara, yani birden çok daha üstün bir numarayım ve başarılı olduğum için de bir kaseti kendim yapmak istedim. Aynı zamanda sizi sevindirip, e, seyircilerimle baş başa kalıp bir arada kalıp e, güzel bir kaseti canlı, heyecanlı, performanslı bir şekilde yapmayı e, düşündüm. E, kasetimin içine neler yok? E, sevgi bağlarından tut heyecan dağlarına kadar her şeyi aldım kasetimin içine. E, kasetimin e, içerik olarak özelliğinde e, her şey var. Yani cesur ve güzelden tutun ki e, sevgi rüzgarlarının içindeki aşk, itiraz, sevgi, dolu, fasa, fiso, hosa, hisa, pasa, tasa her şey var arkadaşlar. Tasadan tut da masaya kadar her şey var. E, aynı zamanda şu anda Gelinim Olur Musunuz programındaki Esra Hanım'dan alıntılarla birlikte <laughs> şaka yaptım ha, kasetimi rezil eder miyim hiç? Esra Hanım'dan kesinlikle bir alıntı yok. Ee, Esra Hanım'ın kininden tutun da Esra Hanım'ın bıdı bıdısı yok. Şaka yaptım, tutun da dedim. Esra Hanım'la bir şey zannettiniz, aslında yok. Esra Hanım'da hiçbir şey yok. Gerçekten iğrenç bir program. Ben de ondan iğreniyorum ama oturup izliyorum, yalan söylemiyorum. Yani bu akşam da ben benim programımdan sonra gerçekten son artık kimin evleniyor, kim kime veriyor onu anlayacağız ama yapacak bir şey yok. Ama gerçekten o garibim Esra Hanım'ın üzerine gittiği kızı bu kadar ezilmeye rağmen benim gönlüm parçalandı. Gidip ben alacağım, ben evleneceğim. Yapacak bir şey kalmadı kardeşim. Rezil oldu ya kız, neyse. Arkadaşlar dediğim gibi bugün e, yeni çıkardığım kasetim hakkında yorum yapmak istiyorum size. Yorum değil, anlatmak istiyorum. Kasetimin içerisinde neler var neler yok. Şuradan bir kağıtlarımı karıştırdıktan sonra bakıyorum. Evet. Bugün program reji öyle istedi. Reji dedi ki gel bir kasetini anlat. Hem reklam yapmış olursun, hem para kazanırsın, cebini doldurursun. Layla'ya daha çok gider gelirsin. Ee, yetmiş dört diye bir yer varmış Kütahya'da, bu arada reklam aldık. Sponsorluğumuz iki yüz yetmiş dört. Ee, öyle bir yer varmış. Gidersin, tozarsın, kızlara para yedirirsin. Daha çok yedirirsin. Yani şimdi de yediriyorum ama daha da yedirirsin dediler. Ben de iyi dedim, kabul ettim ve kaset yaptım arkadaşlar. Ee, kasetimin parçalarını tek tek size anlatmak istiyorum. Ee, isterseniz ikişer ikişer anlatayım. Yani tek tek anlattığım zaman on tane parça yapıyor. Ee, on kere anlatmış oluyorum. Fakat ikişer ikişer anlattığım zaman beş kere anlatmış oluyorum. Fakat aradaki parçaları kaçırmış oluyoruz. Bu yüzden ben tek tek anlatmayı tercih ediyorum. <laughs> Şaka yaptım tabii ki, herkes gene anladı. Ee, güldünüz mü arkadaşlar? Güldüğünüzü görüyorum gerçekten kameraya. Kameraman bile gülüyor. Niye güldüğünü anlamadım. Arkada bir şeyler oluyor. Bana da haber verin. Çok meraklıyımdır. Gerçekten çok merak ederim. Ee, bugünkü e, Programda dediğim gibi kasetimi anlatacağım. Kasetimin ilk parçasıyla başlamak istiyorum dedim ya, bir bir anlatacağım diye. Gerçi ikişer ikişer anlatsam da gene birden başlamak üzere e, tasarlandım. Bugünkü komutum o robot modundayım. <laughs> Gene şaka yaptım. Neyse gene güldüğünüzü görüyor gibiyim. Neyse, bir numaralı parçam Tarkan'ın bir parçası vardı bilirsiniz. Verme, verme, verme kardeşim. Ben bu parçadan gerçekten çok büyük kin duyuyorum. Yani ben bu parçadan nefret ettim. Verme ne demek kardeşim yani. Şimdi bugüne yani bu tarz bir yaşam tarzında ben yani sürekli her gece layla mayla kemancı gibi yerlere dolaşıyorum. Bu parça orada hit oldu. Verme, verme, verme. Yani ben de bu parçaya gıcık olduğum için kendi kafamdan yeni bir parça yazdım ve parçanın adı Ver. İstediği zaman ver, kim isterse ver gibi bir parça yaptım. Gerçekten çok başarılı olacağını düşünüyorum. Parçanın adı Ver. Ee, bu parçanın özünü düşündüğüm zaman e, parçanın özünde dediğim gibi Tarkan'a bir atıfta bulunuyorum. Yani tamamen reyting yapmak veya başarılı olmak gibi bir amacım yok. Ama yani Tarkan'ın adımlarından üzerine çıkmak gibi bir başarılı adımım yok. Ee, bu arada saat on iki geçtiği için rahat rahat sigara içebilirsiniz arkadaşlar. Siz de yakın bakın, ben de yaktım sigaramı programında. Ee, püfür püfür çekiyorum. Bakın hep beraber çekiyoruz. bir, iki, üç. Oh arkadaşlar, gerçekten sigarayı yani saat on ikiyi geçmesini o kadar çok bekledim ki bir sigara yakayım şöyle karşınızda beraber sigarayla kahveyle geçirelim zamanımızı diye. Neyse, dediğim gibi birinci parçam Tarkan'ın parçasını misilleme olarak yaptım. Ama hiçbir zaman kesinlikle Tarkan olur mu? Biz çok iyi arkadaşız Tarkan'la, geçen gün bizdeydi. Ee, sordum da ya dedim böyle bir parça yaptım, hani senin parçanın üzerine alınmasın. Yok abi dedi, ben verme diyorum ama alacağımı alıyorum dedi yani. Hani sen alınma dedi, sen ver dedi, yani sen kasıyorsun dedi, hani top star değilsin, ben pop starım dedi. Onun için dedi sen ver diye bir parça yap ki dedi kısmetin açılsın. <laughs> Ha, şaka yaptım arkadaşlar ama Tarkan kısmı gerçekten doğruydu. Tarkan e, geçen gün bizdeydi, akşam işte oturduk içtik falan filan. E, o ucuz biraları sevmiyor. Ben iki litrelik skor aldım ama o Efes Pilsen'den aşağı takılmıyor. Öyle beraber içtik, biraz demlendik falan filan. Öyle. E, parçamın e, içeriği ver. Evet gerçekten ver. Bu çok net bir şekilde anlaşılıyor. Ver. Kime verirsen ver. Her istediğine ver. Yani bu gayet açık arkadaşlar. Neyse, bu parçamı çok anlattım. Her parçamı bu kadar çok anlatırsam tabii ki vaktimiz yetmeyecek. Benden sonra çok önemli dediğim gibi bir program var. Gelinim Osurur Musun programı. Bu programda <clears throat> çok ciddi Semra Hanım'ın artık gerçekten çıldırdığı anlar. Semra Hanım çıldırdı mı çıldırmadı mı bilmiyorum ama bana çıldırdı gibi geliyor. Evde herkes kafayı çizdi arkadaşlar. Yani bu ben çok gülüyorum bu programı izlerken ama yapacak bir şey yok tabii ki. İkinci parçam e, İbrahim Tatlıses'in bir parçası vardı arkadaşlar. Bilirsiniz, Arama diye bir parça. Ya arkadaşlar şimdi Arama diye bir parça yapıldığı zaman yani sonuçta bu kime hitap ediliyorsa yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Niye arama ya? Ara kardeşim, ara. Yani ben bu parçada Turkcell'den sponsorluk aldım.
E, parçamın ikinci parçamın adı Ara. Dilediğin kadar ara, istediğin kadar ara, git kontör al bir daha ara. Yani kontörün bittiyse saat on ikiye kadar açık olan bakkallar var. E, saat on ikiye kadar açık olan bakkallar bulamazsan dahi git telekomdan ara kardeşim, kartı telefonda mı yok? O da yoksa evdeki telefonun var yani, gideceksin ve arayacaksın. Ben de bu yüzden bu programı ara diye e, yaptım. E, bu programı <laughs> pardon program dedim. Huu, bir soluklanalım, çok konuştuk değil mi? <sighs> Neyse. E, ikinci parçamı tamamen e, Asena'nın ricası üzerine yaptım. E, neyse işte iki akşam önce Tarkan bizdeydi. Dün akşam da Asena bizdeydi. Gerçi e, inanmayacaksınız, İbrahim abi bizi bastı. Hani çok e, böyle şey ters bir şey yapmıyorduk. Hani ikimizde de tam böyle popomuzda ben varmış, onları birbirimize gösteriyorduk. Tam ben böyle popomdaki beni gösterirken o sırada işte İbrahim abi geldi. <laughs> Ulan siz de her şeye inanıyorsunuz. Şaka yaptım, şaka. Popomdaki beni değil, göğsümdeki beni gösteriyordum. O sırada tişörtünü çıkardım. Aynı şekilde Asena'da da varmış bu bende. Neyse işte Asena dedi ya kardeş bir ara parçam varmış, çok beğendim gerçekten dedi. Ben bu programda oynamak istiyorum dedi ya. Oynayacağım böyle ara ara, oh İbrahim abiye böyle kapak olsun diye. Böyle ara beni ara beni, oh oh herkes arasın beni gibi bir parça yapmışsın dedi. Çok başarılı, ben de o parçanın klibinde oynayacağım dedi. Ben de bakalım düşünmekteyim. İlk klibini onun için çekmeyi düşünüyorum. Hani belki güzel olur, e, yakışıklı olur programı, hani benim gibi karizmatik olur falan diye bir klip düşündüm. Neyse saat on iki geçti, tekrar söylüyorum. RTÜK'teki arkadaşlara söylüyorum. Sigara içtiğim için bana kızmasınlar. Neyse arkadaşlar devam ediyorum. Dediğim gibi ikinci parçam ara. Ara beni istediğin zaman ara, her zaman ara. Ne olur ara, lütfen ara. Ee, bunda da Turkcell sponsorluk yaptı. Aynı zamanda dediğim gibi Asena tahminimce bu klibimde oynayacak. İbrahim abi alınma artık, kusura bakma, özür diliyorum. <laughs> Şaka yapıyoruz, her şey burada şaka sonuçta, ben burada yanlış yapacak bir şey yapmadım. Bu bir e, ekmek parası, ekmek teknesi işi biliyorsunuz. Her teknenin bir gide şeyi vardır. Hani e, aa, neyi vardır? Motoru vardır. Her teknenin bir motoru vardır. İşte buradan bağlantı yapalım. Üçüncü parçamda motor. İşte bu parçayı gerçekten çok düşünerek yaptım. Şimdi fesatlık yapmayın arkadaşlar. Aklınıza motor deyince hemen kötü şeyler geliyor biliyorum. Hani bu parça tamamen benzinle hatır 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 çalışan bir motor üzerine yapıldı diyeceğim. Gene şaka yapmış olacağım. Benzin motoru niye? Çevreyi kirletiyor. Ben de elektrik motoru üzerine bir parça yaptım. Bu parça aklına nasıl geldi dediysem, bir gün böyle önümde bir tane kamyon vardı. Benim de böyle e, eski model bir tane Ferrari'm var. O Ferrari'nin de havalandırma tüneli açıktı. Yani hani böyle önde yuvarlak şeyler oluyor ve oradan hava geliyordu, temiz hava. Önüme bir tane böyle kamyon geldi, tamam mı arkadaşlar, böyle bir duman atıyor ki aklınız hayaliniz durur. Böyle sis gibi bir şey yapıyor yani, böyle simsiyah. Böyle bir Ferrari de tertemiz beyaz yeni yıkattım. O sis gibi şeyi bir attı arkadaşlar. Bir anda gıpgri bir şey oldu araba yani. Hani yakıştı da yakışmadı değil. Ferrari'ye her şey yakışıyor. Yapacak bir şey yok da. Öyle olunca Ben de dedim ki arkadaşlar niye bu e, gazlı pis motorları kullanıyoruz? Bir elektrikli motor kullanalım dedim. E, elektrikli motor kullanalım dedim. E, elektrikli motor kullanalım ki çevre temiz olsun. Kimle, kimsenin arabası kirlenmesin. Böyle Ferrari'si olanları düşünelim dedim. İşte aynen bu beyazlıktaki Ferrari bir anda böyle gıpgri bir şey oldu arkadaşlar. Leş gibi yani on gün kafanızı yıkamayın. Aa işte böyle olur gibi bir şey oldu. Ben de motor dedim. Elektrikli motor. Buna da klip çekmeyi düşünüyorlar. Ee, bir abimiz var bilirsiniz. Winston güzel klip çeken abi. Winston abi bizim klibimizde işte motor podyum dünyasından mankenlerle, artık ben anlamadım ne alakaysa podyum dünyasından mankenlerle hani bir motor klibi nasıl çekilir, elektrik motoru anlamadım. Onun herhalde düşündüğü başka bir şey var. Öyle e, neyse motor deyince bu arada aa evet önümdeki kamyon otobanda biliyorsunuz böyle kurbağalar sekiyor derken aklıma bir şey daha geldi. Dördüncü parçam kurbağalarla ilgili. Gerçekten çok başarılı bir parça olduğunu düşünüyorum. Kurbağa mı ne alaka diyeceksiniz ama kurbağa gerçekten çok güzel hayvandır arkadaşlar. Ben küçüklüğümden beri kurbağalarla oynamayı çok sevdiğim için e, bu duygularımı şarkılarımla yansıtmak istedim ve kurbağalarla ilgili bir şarkı yaptım. E, çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Yani niye öyle gülüyorsunuz ki arkadaşlar? Rejideki herkes bana şimdi gülüyor arkadaşlar. Yani bir insan bronzlaşmakla ilgili bir şey yapıyorsa, e, şarkı yapabiliyorsa, ondan sonra biz Turkcelliyiz aptal kız şarkısı gibi bir şarkı yapıyorsa, e ben de kurbağalarla ilgili şarkı yaparım. Aynı zamanda sonuçta kurbağayla şarkı da yaparım, kariyer de yaparım gibi bir şey olacak. Şaka yaptım. Gene güzel şakaydı, biliyorum hepiniz çok güldünüz. Ya yapacak bir şey yok. Dediğim gibi kurbağalarla ilgili bir şarkı yaptım. İstiyorsanız iki düet yapayım, söyleyeyim e, kurbağalarla ilgili şarkımdan birazcık.